Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere e, NEAR ve BITSTORE Airdrop'undan bahsedeceğim. Ödül arkadaşlar üç yüz bin tane e, BITSTORE Token rastgele bin kazanana dağıtım olacaktır. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar vereceğim linkten siz de bu airdrop'a katılabilirsiniz. Yapacağımız görevler arkadaşlar Twitter'a gidip bütün görevleri e, yapmak, e, bize verilen formu doldurmak, B S C adresini göndermek olacaktır. Airdrop, yani airdrop detayları arkadaşlar e, birazdan ben size bu e, detayları vereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar bir görevleri yapmaya başlayalım. Hemen arkadaşlar linke tıklayıp görevlere doğru bir gidelim. Burada arkadaşlar öncelikli olan buradaki forma bir giriş yapıyoruz. Formumuzu açtıktan sonra arkadaşlar şöyle tekrar bir Twitter'a doğru geçiş yapıyoruz. Ve yukarıdaki tweet'i retweet yapın diye arkadaşlar. Hemen şöyle bir tekrar bir kontrol edelim. Buradaki tweet arkadaşlar hemen şöyle like ve retweet yapıyoruz. Like ve retweet yaptıktan sonra arkadaşlar buradaki e, kanalları, Twitter hesaplarını takip ediyoruz. Evet, takip ettik. Ve BITSTORE kanalını, e, Telegram kanalını takip edelim. Hemen aç diyoruz arkadaşlar. Ve buraya katıl simgesine tıklıyoruz. Hemen şöyle tekrar Twitter'a doğru gelelim. Ve katıldıktan sonra arkadaşlar buradaki Telegram e, formunu dolduruyoruz. Geliyoruz arkadaşlar hemen şöyle buraya mail adresimizi yazıyoruz. Mail adresimizi yazdıktan sonra arkadaşlar burada bizim Twitter adresimizi istiyor. Hemen şu yukarıdan e, Twitter adresimizi bir alıyoruz. Kopyala. Forma geliyoruz. Forma şu kısmı arkadaşlar Twitter adresimizi yapıştırıyoruz. Ve Telegram adımızı yazıyoruz. Başında et işareti olaraktan. Evet. Adımızı yazdık arkadaşlar. Burada Binance Smart Chain B E P yirmi cüzdan adresimizi yazıyoruz. Hemen şöyle arkadaşlar MetaMask'a geliyoruz. Buradan Binance Smart Chain B E P yirmi cüzdan adresimizi alıyoruz. Buraya yapıştırırız, yapıştırıyoruz. Ve buradaki bölümleri şu şekilde bir kontrol sağlıyoruz. Kontrol sağladıktan sonra arkadaşlar bunu formu göndermiş bulunuyoruz.
Evet arkadaşlar, formumuzu gönderdik. Hemen burayı da şöyle bir kapatalım. Ve şöyle diğer adımlara bir geçelim. Burada arkadaşlar bizler ücretsiz bir alan adı kendimize açacağız. Yani ücretsiz bir şekilde. Buradan bu siteye gireceğiz arkadaşlar. Öncelikle şuraya bir gelip buradan bir kayıt işlemi oluşturacağız. Hemen buradan kayıt işlemi oluşturmadan detaylara tekrar bakalım. Ondan sonra tekrar devam edelim. Bu aşağıda yer alan bölümde arkadaşlar Polygon ağında MetaMask'a bağlanacağız. Sonraki Connect simgesine tıklayacağız. Ve e, buradan imza vereceğiz mi tekrar şöyle bakalım. Arkadaşlar buradaki imzayı bir daha e, hani yaptıktan sonra bir daha tıklayın. Buradaki imzayı e, kesinlikle vermeyi unutmayın. Ve buradan arkadaşlar Register Your Domain Using Twitter bölümüne tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar buradaki Send to bölümünü arkadaşlar yukarıdan hemen şöyle MetaMask'ımızı açıyoruz. Binance Smart Chain, e, Polygon arkadaşlar adresleri aynıdır. Buraya zaten kendi adresimizi e, buraya yazmış. Evet, teyit etmeye gerek yok. Adresimizi buraya yazmış arkadaşlar. Buradan retweet yapıyoruz. Ve diğer işlemlere geçiyoruz. Evet arkadaşlar, airdrop'umuz şu an bu kadar. Gerekli işlemleri yaptık. Buradaki tüm görevleri yaptık. Ve airdrop'umuz burada son buluyor. otuz dakika sonra arkadaşlar ee, ödüllerin gelmesini bekleyeceğiz. Ee, eğer böyle bir şey olursa, eğer e, otuz dakika içerisinde bir ödül gelirse arkadaşlar bu konu hakkında e, ben sizi net bir şekilde bilgilendireceğim. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Ve arkadaşlar e, şu anlık e, anlatacağım bu kadar arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.